Dostlar şimdi biz Avlabari metro istasyonundan çıktık. Şu şekilde bir aracımız var. sekiz kişi oldu. Kişi başı elli liraya şu an Erivan'a gidiyoruz. Avlabari metro istasyonunun yanında bunların durakları var. Bilginiz olsun. Birazdan sınıra varacağız.
Այլևս երբեք թուրքի նամուս է հայի չի իշխի, առանց թուրքի Hayastan։
Yolların büyük kısmı bu şekilde bozuktu ve tek gidiş tek geliş olduğu için birkaç kez kaza tehlikesi de atlattık. Dostlar şimdi biz Erivan'a doğru gidiyoruz. Bizim geldiğimiz araç şuydu. Bu araba gümrüğe gidiyormuş buradan. Bizi bu arabaya transfer ettiler. Şu an on beş dakika bir ihtiyaç molası verdik. Gümrükte bayağı bir sıkıntı yaşadım. Şu an fazla vaktim yok. Sürücüler de çok sinirli, bir şey sormaya bir şey demeye gelmiyor. Şimdi inince size yaşadıklarımı anlatacağım. Ee, gümrükte bir takı sıkıntı çektim. Herkesin kontrolü iki dakika sürdü. Benimki on beş dakika sürdü. Ama olsun. Geldik, bakalım neler yaşayacağız.
中国的吗？ <laughs> 无人机，
啊，
Arkadaşlar şimdi birkaç taksiye fiyat sorduk.
这是大疆吗？
这不是大疆，这 是GoPro。
üç, üç K, dört K, üç bin dört bin
啊，
大疆 现在都做无人机这一块，确实
dram fiyat çektiler. Ee, en uygun abimiz
是是，
是我。
çekti.
大疆做的是世界第一，是完全没有毫无疑问。
Boltlar altı yüz dram ama maalesef şehirde Bolt yok. Meşgul görünüyor. Muhtemelen abilerimiz de bunu bildiği için fiyatı yüksek çekiyorlar. Şimdi
Hello.
beraber beraber oraya gideceğiz. Republic Square'e gideceğiz. Oradan da ayrılacağız. Paylaşımlı yolculuk on numara. Ama işte burada olmayınca yapacak bir şey yok.
那放下吧，这 样吧，咱们这样约一下，好吧？
Şu an Erivan'ın kalbinde Demokrasi Meydanı'ndayız. İki Çinli, bir Türk. Post Yerevan, my hostel, but
At, uh, are we in the same direction? I'm going to the north.
go this way.
OK OK.
Okay.
Goodbye.
Good, goodbye.
Sport.
All right.
Goodbye.
Goodbye.
Nice to meet you.
Very good to see you. Okay, bye bye.
Very good to see you. Bye. Şu anda burada da bir eylem var ama ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Hi bro. What's the important of the day? Ha. Ha, okay. Valla birkaç videoda Ermenistan'da herkes mutsuz, mutsuzluk her yerde vesaire o tarz şeyler yazıyorlar ama burada gayet herkes mutlu. Cadde full ve bir de bugün pazartesi sanırım yani. Pazartesi olmasına rağmen hafta içi. Ha, enteresan bir şekilde anlam veremedim. Burada da kiralık böyle Böyle garip bir araba var. Motor bisiklet tarzı, üç teker. İlginç bir araba. Şöyle sıra numaramızı aldık. Parayı change edeceğiz. Paramızı change ettik. yirmi dört bin dram tuttu. kırk dolar change ettim. Muhtemelen Türk olduğumu bilmedikleri için hani fena yaklaşmadılar. Hani davranışları, tavırları güzeldi. Dostlar şimdi hostelimiz burası. Burayı Booking nokta com üzerinden rezerve ettim. Odaları vesaire gayet güzel görünüyordu. Tabii çıkacağız, bir check edeceğiz. Uygunsa güzelse tutacağız. Ee, name Alper Aslan. How much I will pay? How much?
Twelve.
twelve. Huh. It's enough? twelve thousand. Huh, okay. Georgia, nobody wants to passport. Only tourist, but I have a YouTube channel. Yeah.
You have YouTube channel?
Yeah. Böyle bir mutfağımız var. Odamız böyle.
Which city you live?
Ankara, do you know?
Ankara?
Yeah.
Yes, I know everything about.
Evet dostlar, Erivan'dan tekrardan herkese merhaba. Şimdi ben hostelimden ayrıldım. Duşumu aldım. Pirupak oldum, kıyafetlerimi değiştirdim. Kıyafetleri de beş bin para birimi karşılığında, beş bin para birimini ne ediyor? dört yüz para biriminin bir euro olduğunu varsayarsak ne kadar ediyor? on euro karşılığında kıyafetlerimin, e, yıkanıp kurulanmaya verileceği söylendi. Bana biraz pahalı geldi. Ama kendim yıkayacak durumda değilim şu an. Mecburen tamam dedim. O şekilde ayarlayacağız. Biraz biriktikten sonra kıyafetleri vermeyi düşünüyorum. Şimdi öncelikle bir market alışverişi yapmak istiyorum. Bu arada bugün de bir eylem gibi bir şey var sanırım. Bu Karabağ'la alakalı bir eylem varmış. Gene göstericiler hükümet sarayı önünde eylem yapıyor. Her taraf polis kaynıyor. Bir Ermeni çocuğa bir soru sordum ama hareketleri falan bir değişik, elimi böyle bir hızlı sıkıyor vesaire. Ondan sonra dedi video çekme buradan kaybol dedi.
Merhaba.
Merhaba.
Geliyorlar, kötüleyip gidiyorlar. Umarım onlardan değilsindir.
Vallahi abi kötü davranırlarsa kötü şey yapacağım. Ermeni çocuğa diyorum ki selam ne oluyor diyorum.
Ya kimisi,
Kaybol git buradan falan diyor.
kimisi işte onu yakalamak için, e, takipçi kasmak için bunu yapıyorlar.
Ha yok. Ben güler yüzle geldim. Ha yok abi.
Unutma, bu ülke daha geçtiğimiz yıl beş bin tane gencini verdi.
Abi işte
Ve küçücük bir ülkede beş bin rakamı çok büyük bir rakam. Ve şu an bir savaş ortamı var.
Şöyle bir... Hı hı.
İnsanları anlamak lazım.
Ama ben turistim, ben burada geziyorum.
Ama ama bazısı kötü, yani o ortam yaratılmamalı ama.
Ülke izin vermiş. Hani bana kötü davranmanın sebebi yok ki.
O gelsin de biri bana bir şey desin.
Ha o konuda.
Ve çok YouTuber bunu yapıyor.
Ha yok. Şimdi şöyle bir durum var abi. Ben geldim. Normalde hani dedim ki burada ne oluyor? Hani saray önünde polisler bekliyor, bir sıkıntı mı var dedim.
E, eylem oluyor.
Kaybol, kaybol falan filan yaptı böyle.
Eylem var çünkü şimdi sen de Beştepe'ye gitsen, bir şeyler konuşsan başka değil.
Ondan sonra ben zaten hani Ankara'da yaşıyorum ama
Ben Hemşinliyim. Hemşin Ermenice konuşuruz biz. Böyle kafanı bir kenarında tut.
tamam.
Gerçekten insanlar, bu, bak bu iki halk akraba halklar.
Evet.
Aynı tarihi yaşamışlar.
Tabii Osmanlı zamanından sonra ayrılıyor tehcir.
Yani şunu körüklersek düşmanlığı bir kimseye faydası olmayacak.
Hı hı. Ya ama düşmanlık bu sınırda başlıyor mesela. Direktmen herkes geçiyor, Korelisi, Morelisi. Benim pasaportumu o kadar inceliyor ki bir sahte bir şey.
Yo, ben de uçakta dün akşam geldim. Başka Türkler de vardı. Türk pasaportuyla girdiler.
Valla karada tek Türk bendim, bana bayağı sıkıntı çıkar. Ha bu arada abi burada bir
Ama işte bu YouTuber'ların yüzünden biliyorlar. O Ruhi Çenet falan neler yaptı.
gördüğünüz gibi az önce tarihte fazla yaşanmayacak bir olaya denk geldik. Koreliydi işte, bir yerin Ermenisiymiş, burayı kötüleme vesaire. Bize e, öğüt vermeye çalıştı. Yani sanki Asalay'ı kuran bizmişiz gibi bana muamele yapıyor. Burada böyle bir tatlı araba var. Plakalıkta Yerevan yazıyor. Ve bileklikler vesaire, hediyelik eşyalar var. Birazcık ters bir dönemde gelmişim. E, protestolar sürüyormuş, ortalık biraz karışık. Tam da geldi konuştu. E, kafamızı da karıştırdı. Ne yapacaktık? Önce bir süpermarkete, daha doğrusu önce bir biraz dolaşıp bir şeyler atıştırıp daha sonra bir süpermarkete gitmeyi planlıyorum. Şimdi turluyorum ama yemek yiyecek bir yer arıyorum. Arkada bir Yunan mutfağı vardı. Burada bir burger tarzı bir yer var ama ben tavuk burger sevmiyorum. Domuz eti olabileceğinden şüphelendiğim için bu civarda bilindik bir marka bulmadığım sürece bir şey yemem. Burada böyle bir kiraz satılıyor. Kilogramı bin dram. bin dram neye tekabül ediyor? iki buçuk euro. Fiyatları euro olarak söyleyeceğim. T L anlık olarak değişebildiği için. iki buçuk euro bir kiraza aşırı pahalı. Ben olsam kesinlikle almazdım. Kimse de almamış zaten. Hepsi orada duruyor. Şehir içi ulaşım bu tarz otobüslerle sağlanıyor. Otobüsler yeni görünüyor. Gayet modern duruyor. Burada böyle bir The Garden adında bir mekan gördüm ama fiyatlar pahalı olabileceğini düşünüyorum bu tarz yerlerin. Yani backpacker olarak tek başıma çıktığım yerde, restoran tarzı yerlerde böyle çok bir şey yemek değil de daha uyguna e, karnımı doyurmanın yollarına bakacağım. Bu arada burada ulaşım, yemek ulaşımı daha doğrusu, bizde yemek sepeti var ya, burada da Glovo arkadaşlar, onun ismi. Birçok kişi bisikletle de yapıyor.
Genelde bisikletle yapanları gördüm ama bu tarz motokuryeli kişi de çok yaygın burada. Ve sanırsam bu arkamdaki mekanda Hayta Yollarda ya Pizdet diyen kanaldı. Tam hatırlamıyorum ama bir videosu vardı. Orada bir şeyler alırken çocuk buna küfür ediyor, Pizdet vesaire diyor da Rusçası olmadığı için anlayamıyor. Mekan vesaire uyuşuyor. Şimdi fiyatlarını soracağız bakalım. Ee, ananas suyu sanırsam onun videosunda üç dolara karşılık geliyordu. Bakalım burada ne kadar. Sorry. Uh, different alphabet. I must translate it. Good price. Hani fiyat olarak bakmak gerekirse en ucuzu muzlu dokuz yüz dram ediyor. Eğer ananaslı bir şey almak isterseniz iki bin yüz, yani beş dolara kadar çıkıyor. Ee, benim harcayabileceğim bütçe sınırının birazcık üstünde. Ama burada taze taze güzel bir şekilde yapıyor. Ee, bütçesi fazla olanlar için alınabilir. Burada da iki farklı fiyat yazıyor arkadaşlar ama bu large ve medium olduğundan mütevellitmiş. Hani iki farklı fiyat yazıyor şey diye düşünmeyin. Alacak gibi Google'dan çevirdim. <laughs> Video haricinde sorular sordum vesaire. Almadım. Benim gibi olun arkadaşlar. Fiyatları öğrenin tabii ki de, sorular sorun. Normalde cevaplamak, konu, cevaplamak, cevap almak bizim en doğal hakkımız. Ee, mecbur cevap verecek. Ben de sordum. Ee, almak zorunda değilim. Sonuçta ben bir müşteriyim. Beğenmem, almam. Fiyatları analiz ederim. Bakarım orada ucuzsa alırız. Bizim Türkiye'deki gereksizler gibi burada da çok gereksiz var. Ee, saçma sapan egzoz patlatmalar vesaire. Bir akrobasik hareketler. Yani aynı tip gerzekler burada da var. E geçidi kardeşim. Burada da bir idiot. Cadde boyu yürüyorum. Hala yemek yiyecek adam akıllı bir yere denk gelmedim. Ee, o tarz mekanlarda bizim Türkiye'deki alkollü mekanlar gibi mekanlarda, az önce size gösterdiğim mekanlar, adam akıllı, doğru dürüst, alkolsüz, sadece yemek olan bir yer arıyorum abi ama maalesef ki bulamadım. Bak mesela burada daha uyguna sıkma içecekler burada daha uyguna var. Burada da taze sıkıyor. Mesela ben iki kat, üç kat fiyat verip de oradan içmem. Yani on euroya içecek olur mu? Yani çok gereksiz. Çok gereksiz. Siz de buraya geldiğinizde böyle aa, heves edip çarçur etmeyin paranızı. İdareli kullanın. Benim gibi geleceklere tavsiye. Ve bir şehrin klasiği Her yerde dilenciler var. Bir de para vermeyen kadının arkasından hareketler yapıyor, gördünüz mü? İşte bunların çoğu böyle karaktersiz. Şimdi yoldaki birkaç insana sordum. K F C'nin biraz ileride olduğunu söylediler. K F C'ye doğru yol alıyorum. Bakalım. Ya en azından bildiğim bir şey yemek istiyorum ilk gün. Midemi bozmak istemiyorum. Ben de Zinger Burger veya Ekstrem kutu var Türkiye'de sürekli yediğim. Onu yiyeceğim. Hem bir fiyatlara göz atarız sizinle. Burada Pizza Mini adında bir yer daha varmış. Ee, orada telefonum çalıyor. Şu an bulunduğum bu caddenin ismi Tumanyan Street. Tumanyan Caddesi. Caddenin ilerisinde yüz metre ileride sağda da K F C varmış. Gerçekten şehir, yani şehrin bu bölgesi çok kalabalık. Hani yürümekte güçlük çekeceksiniz. O derecede söylüyorum size. Saçma sapan da müzikler çalıyor. Telif yemeseydik ya. Daha kanalımız bin aboneye ulaşmadan telif yiyeceğiz galiba. Valla yürüdüm yürüdüm yürüdüm. Gene Cumhuriyet Meydanı'na mı çıktım tam? Bilmiyorum. Bakalım. İlk geldiğim yerdeki meydana benziyor. Nihayet K F C'yi bulduk arkadaşlar. Yani self servisin yanı sıra siparişi buradaki makinelerden de verebiliyorsunuz. Ben makinelerden vermeyi tercih edeceğim. Şimdi ben siparişimi verdim. Toplam üç bin yüz elli Ermeni dramı tuttu. üç bin yüz elli dram sekiz euroya tekabül ediyor. sekiz euro ise şu anki güncel kurla işte iki yüz yetmiş iki yüz seksen gibi bir fiyat ediyor sanırsam. Tavuğumuz var, burgerımız var, patatesimiz var, tatlımız var ve sosumuz, kolamız var. Türkiye'ye göre bence bir tık pahalı ama yine de alınabilir, ideal olduğunu düşünüyorum. Şimdi ben yemeğimi yiyip dışarı çıkana kadar yağmur bastırmış ve gerçekten çok şiddetli yağıyor. Dolayısıyla videoyu burada sonlandıracağım. Marketin içine gittiğimde açarım. Hem market fiyatları hakkında da size bilgi vermiş olurum. Markette görüşürüz.